Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Ortalığı topladım. Bulaşığımı yıkadım. Çayımızı içtik. Arkadaşlar. Bugün de evdeyiz çocuklarla. Bugün e, benim büyük oğlum yedi yıldır rehabilitasyona gidiyor. Yani arkadaşlar kısacası engelli okuluna gidiyor. yedi yıldır oraya gidiyor. Biraz kendini derse vermedi okula başladığında. Bir şeye dikkatini vermediği için oraya gidiyor arkadaşlar. Öyle. Bugün de günümüz böyle arkadaşlar. Nerede Şahin telefon? Şöyle çocuklarla bugün evdeyim arkadaşlar. Şöyle üçü de oturuyor. Kahvaltımızı yaptık. Arkadaşlar. Böyle. Ey Şahin. İşte benim Şahin'im de oraya gidecek. Arkadaşlar gözümüze, kulağımıza, ayağımıza, kolumuza, aklımıza Allah'ım şöyle ne diyeyim, kıymetini bilelim, şükredelim arkadaşlar. Ha benim çocuğumun yine bir şeysi yok. Ha biraz kendini toplasın, toplasın diye rehabilitasyona gidiyor arkadaşlar. Hem okula gidiyor, hem Kur'an kursuna gidiyor, hem Kur'an'ını okuyor, hem okuyor arkadaşlar. Allah'ım şöyle kaderi iyi olsun, okusun, kendini kurtarsın arkadaşlar tüm çocuklarımızın. Talham da inşallah Kur'an kursuna başlayacak seneye. Eylül'üm de okula gidiyor. Büyüdüler ablaları. Şöyle biraz kendilerini topladı, büyüyorlar da. Şöyle evimi topladım, kahvaltımızı yaptık. Bulaşığımı da topladım arkadaşlar. Bugünümüz de böyle. Evde. Çocuklarla. Sıkıldık diyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evdeler dinlensinler, televizyonuna baksınlar, yatsınlar. Şöyle bak. Evimizi de böyle topladıydım. Şöyle okulda çekmişlerdi arkadaşlar. Eylül'ün arkadaşlarıyla kendi. Şöyle Talha. Bu sene dördüncü sınıftan mezun olacak diye mezuniyet elbisesi giydirdiler arkadaşlar. Şöyle benimle Eylül arkadaşlar.
Şöyle yakından göstereyim sizlere. Şöyle arkadaşlar öğretmeni. Şöyle Talham arkadaşlar öğretmeni. Şu da ben arkadaşlar. İleride annemin hatıra diye resim çektirmiştim. Birkaç sene önce. Arkadaşlar. Şöyle el emeği göz nuru annemin bunlar. Annem vermişti bana arkadaşlar. İnneliyim. Buna çakmak falan koyuyor arkadaşlar buna. Astım böyle. El emeği göz nuru arkadaşlar. Aslında kıy- kıyamıyorum bile asmaya da. Ha şöyle astım. Sandıkta duracağına duvarda duruyor arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle annemle annesi, benim anneannem. Allah mekanını cennet eylesin arkadaşlar. Adını aldığım. Şu bu da Eylül'üm. beş beş sene oldu arkadaşlar. O zaman küçüktü. Hadi oğlum içeri girin siz. Girin. Şöyle hatıra diye küçük kaynımın düğününde çektirmiştik arkadaşlar. Hatıra olsun diye. Şöyle burası zaten çocukların odası arkadaşlar. Kapısını örttüm. Bu da Şahin'im birinci sınıftayken çektirmişti e, okulda arkadaşlar. O zaman küçüktü. Şöyle arkadaşlarıyla arkadaşlar. Fırınımı da buraya koydum, koymuştum arkadaşlar. Mutfağa alayım. Şurası da banyo. Bu da Eylül'üm arkadaşlar. Okuldaki şeyi. Bunlar da benim kuşlarım arkadaşlar. Buraya koydum. İçeride oturduğumuz yerde çok ses yapıyor diye. Karanlıkta ses çıkarmıyor ama lamba yanıkken çok ses çıkarıyorlar, ötüyorlar. Buraya ses yapmasınlar diye buraya koydum arkadaşlar. Bir başladılar mı arkadaşlar susmayı da bilmiyorlar. Ötüyorlar. Cik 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 diye. Laf istiyorlar, ilgilenmeyi istiyorlar. Ben de bazen sohbet ediyorum bunlarla. Vakit geçiyor.
Şöyle sizlere göstereyim. Arkadaşlar bu da benim eşimle düğünümüzde çekindiğim resimdi arkadaşlar. Hatıra. Şöyle bir de ailece çekinmiştik arkadaşlar. Eşimle, çocuklarımla. Şöyle bir de Talha'm, Şahin'im arkadaşlar. Hatıra, ileride biz şöyleydik, biz böyleydik diye şey yaparlar arkadaşlar. Derler. Hadi kır kızım. Bu da kola içiyor. Faz kahvaltı yaptı ama kola iç, iç, içmek istedi. Kola içiyor arkadaşlar Eylül'de. Sesini kıs kız oğlum. Şöyle evde. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomda bu kadar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Abonelikler ücretsizdir. Aboneliklerinizi bekliyorum. Hacer'in Hayatı YouTube kanalında kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.